Tarihte bugüne hoş geldiniz. Ben Mehtap Kayıkçı. Bugün 18 Ağustos. Bakalım geçmişte bugün neler olmuş. 1917 Büyük Selanik yangını. Şehrin %30'dan fazlası harap oldu. 70 bin kişi evsiz kaldı. 1920 Amerika Birleşik Devletleri'nde kadınlara oy hakkı tanındı. 1936 Radyoların işletilmesi yetkisi posta, telgraf ve telefon işletmesine PTT'ye verildi. 1944 Yahudiler Fransa'daki toplama kampı Drancy'den kurtuldular. 1952 İzmir, NATO'nun Güneydoğu Karargah Merkezi oldu. 1961 Türkiye'de ilk kez bir banka soyuldu. Bankayı soyan Necdet Elmas 30 Ağustos'ta Darıca'da yakalandı. 1964 Türk güreşçiler Tokyo Olimpiyatlarında 2 altın, 3 gümüş ve 1 bronz madalya kazandılar. 1971 Vietnam Savaşı. Avustralya ve Yeni Zelanda askerlerini Vietnam'dan çekme kararı aldılar. 1998 Ekonomik krize düşen Rusya bütün dış borç ödemelerini durdurma kararı aldı. 2007 Atlas Jet'e ait bir yolcu uçağı kaçırıldı. Hiçbir can ve mal kaybının olmadığı kaçırma eyleminin Amerika Birleşik Devletleri'ni protesto etmek amacıyla yapıldığı belirlendi. Uçak Antalya Havalimanı'na indirildi. Tarihte bugünden bugünlük bu kadar. Yarın tekrar geçmişte görüşmek üzere. Hoşça kalın.